Öncelikle toplantımıza katılan değerli basın mensuplarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Bilindiği üzere on bir Ağustos tarihinde meydana gelen ve Kastamonu ilimizin Abana, Bozkurt, Azdavay, Pınarbaşı, Küre, İnebolu, Şenpazar, Devrekani, Çatalzeytin ve Daday ilçelerini etkileyen sel felaketi sebebiyle selden etkilenen tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sel felaketi sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bölgemizde meydana gelen afet, bakanlık yetkililerimizin de açıkladığı üzere benzeri görülmemiş büyüklükte olmuş ve özellikle Bozkurt ilçemizde büyük yıkıma ve can kayıplarına sebebiyet vermiştir. Ancak daha afetin ilk anlarından itibaren hükümet yetkililerimiz ve devletimizin tüm görevli kademeleri teyakkuz haline geçmiş, öncelikle sel sebebiyle mahsur kalan vatandaşlarımızın kurtarılmasına yönelik büyük gayret sarf edilmiştir. Bu aşamada başta İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu olmak üzere il milletvekillerimiz ve il başkanımız ile birlikte bölgeye hareket edilmiş, arama kurtarma faaliyetlerine bizzat, bizzat iştirak edilmiştir. Ayrıca bölgeye gönderilen bakanlık arama kurtarma ve askeri helikopterleriyle en hızlı şekilde kurtarma faaliyetleri yürütülmüştür. Selden etkilenen vatandaşlarımız öncelikle güvenli bölgelere aktarılmış, akabinde Kastamonu K Y K yurtlarına yerleştirilmiştir. Afetin ilk gününden itibaren Karayolları, Devlet Su İşleri, İl Özel İdaresi ve belediye ekipleri tarafından bölgeye gönderilen araçlar ile önce kapalı yollar açılmış, akabinde tüm Türkiye'mizin çeşitli illerinden gelen kurum ve belediye araçları ile bölgede arama ve şehri balçıktan arındırma faaliyetlerine başlanmıştır. Bunun dışında AFAD, UMKE gibi kurumlarımız bölgede çalışmalarını yürütmüşler. Kızılay, İ H H, Deniz Feneri ve diğer S T K'lar tarafından da bu çalışmalara destek mahiyetinde yiyecek ve giyecek temini sağlanmıştır. Tüm Türkiye bu afette Kastamonumuzda kenetlenmiş, adeta felaketler karşısında milletimizin özveriyle nasıl kenetlendiği tüm dünyaya örnek bir şekilde gösterilmiştir. Bu sebeple tüm S T K'larımıza halen de devam eden özverili çalışmaları sebebiyle teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Bozkurt ilçemize gelerek çalışmaları yerinde incelemiş ve afetin tüm yaralarının süratle sarılacağı müjdesini vermiştir. Can kayıpları sebebiyle başsağlığı dileklerini ileten Cumhurbaşkanımızın bu ziyareti vatandaşlarımız için ayrı bir moral ve motivasyon kaynağı olmuştur. İş bu sebeple başta Cumhurbaşkanımızı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Süleyman Soylu Bakanımıza ve diğer bakanlarımıza da ayrıca teşekkürlerimizi sunmak istiyorum.
fedakarane bir şekilde olayın ilk anından itibaren bölgeye intikal ederek çalışmaları koordine eden ve yirmi üç gündür bölgeden ayrılmayan, yaralarının sarılması için var güçleriyle çalışan, esnafların ve vatandaşlarımızın yanından bir dakika olsun ayrılmayan bakanlarımız, milletvekillerimiz ve il başkanımız büyük bir teşekkürü hak etmektedir. Ayrıca bir diğer teşekkür de siz değerli basın mensuplarımıza yapmak istiyorum. Felaketin ilk anından itibaren doğru ve güvenilir haber ulaştırma gayretiniz ve bu hususta gece gündüz demeden bölgeden Türkiye ve dünyaya haber ulaştırma çabanız takdire ve övgüye layıktır. Burada şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Felaket zamanlarında, zor zamanlarda bizler millet olarak kenetlenir, acılarımızı paylaşarak azaltma ve yaralarımızı hep beraber sarma yoluna gideriz. Ancak maalesef ilimiz Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ve İl Başkanı afetin ilk anlarından itibaren kara propaganda ve yangına körükle gitme yolunu tercih etmişler. Milletin yaralarını sarmak yerine yapılan çalışmaları yok saymak, devletin ve hükümetin gücünü karalamak yönünde açıklamalar yapmışlardır. Önce H E S patladı yalanı ile günlerce patlayan H E S bir, bir H E S bulmak için çabalamışlar. Akabinde çalışmaların yetersiz olduğu, yüzlerce cesetin olduğu şeklinde yalan algı üretme gayretine girmişlerdir. Bölgede acı yaşayan hemşehrilerimizin daha çok üzülmesine sebebiyet vermişlerdir. Hatta Bozkurt Devlet Hastanesi'nin ilk gün selden etkilenmesi sebebiyle Sahra Hastanesi'ne çevrilen caminin Cuma namazında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için boşaltıldığını iddia etmişlerdir. Kendilerine sosyal medyadan cevap vermiştim ancak buradan yinelemek istiyorum. Bölgedeki cami içerisindeki hastalar Bozkurt Devlet Hastanesi'nin ikinci gün kullanılabilir hale getirilmesiyle hastaneye nakledilmiş ve cami bölgemizdeki Müslüman halkın namaz kılabilmeleri için cuma namazında açık hale getirilmiştir. Maalesef bundan dahi rahatsız olunduğu görülmüştür. Yaşadığımız durum herhangi bir şekilde siyasi bir malzeme haline getirilemeyecek, toplumumuzun ortak acısı ve derdi niteliğinde olduğu halde muhalefet maalesef yapmış olduğu yalan ve çarpıtma açıklamalarla olayı siyasi malzeme haline getirmeye gayret etmiştir. Bu sebeple muhalefetin burada tekrar sınıfta kalmış olduğunu ve toplum nazarında bir kez daha güvenilirliğini yitirdiğini görmüşüz, güvenilirliğini yitirdiğini gördük. Yalan siyaseti güden muhalefete de teessüflerimi iletmek istiyorum. İlimizde birçok siyasi partinin belediyelerinden yardım malzemeleri ve araç gereç desteği gönderilmiştir. Burada parti ayırt etmeksizin acıya ortak olan, bir nebze de olsa yaraları sarmaya çalışan belediye başkanlarına ve çalışanlarına da teşekkür etmek bizlere düşen bir görevdir.
Bilindiği üzere Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Teşkilat Başkanımız tarafından AK Parti Kastamonu Merkez İlçe Başkanlığı'na aday gösterilmemiz üzerine otuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde gerçekleştirilen kongrede şahsım ve yönetimim delegelerimiz tarafından seçilerek göreve getirildik. Önceki dönem Merkez İlçe Başkanımız Sayın Faruk Özdemir'den görevi devralarak şahsımıza tevdi edilen görevi layıkıyla yapabilmek adına kollarımızı sıvayarak çalışmaya başladık. Kastamonu'da siyasete yeni bir soluk katmak ve siyasete uzak veya yakın tüm vatandaşlarımızı kucaklamak adına gecemizi gündüzümüze katarak bir yıl gibi bir süreyi geride bıraktık. Bugün hem bu bir yılın muhasebesini yapmak hem de gelecek dönemdeki yol haritamızdan bahsetmek adına sizlerle bir araya geldik. Göreve getirildiğimiz günden bugüne kadar üç yüzün üzerinde Kastamonu il merkezinde ziyaretlerimiz olmuştur. Öncelikle Kastamonu ilimizdeki siyasi parti temsilcileriyle görüşme talebimiz olmuş. Bu cihetle Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Emin Çınar ve Merkez İlçe Başkanı Ayhan Türkmen Bey'e nezaket ziyaretinde bulunulmuştur. Akabinde Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hikmet Erbilgin ve önceki dönem Merkez İlçe Başkanı Aydın Böbüroğlu ziyaret edilmiştir. Bunun dışında İYİ Parti İl Başkanı Mehmet Çıvgın Bey ile Genç Parti İl Başkanı Mete Tafracı Beyler ve yönetimleri ziyaret edilmiştir. Bu nezaket ziyaretlerindeki amacımız herkesin hemen hemen birbirini tanıdığı ilimizde siyasetçilerin birbirleriyle iletişimin güçlü olmasına vurgu yapmak ve iletişim e, ilimiz için hep beraber çalışma yapılabilmesine imkan tanımaktır. İade-i ziyaretleri sebebiyle İYİ Parti İl Başkanı ve Genç Parti İl Başkanı'na teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı davranışı diğer parti temsilcilerinden de beklediğimi belirtmek istiyorum. Teşkilatımız içerisinde önceki dönemlerde görev almış tüm kademelerdeki teşkilat mensuplarımız ziyaret edilerek kendilerine teşekkür belgeleri takdim edilmiştir. Burada teşkilatımızın bir bütün olduğunu vurgulamak ve bu teşkilata güç ve değer katan, emek sarf eden herkese vefa duygumuzu göstermeyi amaçladık. Kastamonu İl Müdürlüklerinde görev yapan bütün il müdürlerimiz ziyaret edilmiş, çalışmalarında Kastamonu özelinde azami gayret sarf etmeleri talep edilmiş ve bu hususta da her zaman yanlarında olduğumuz beyan edilmiştir. Kastamonu ilimizde bulunan bütün sivil toplum kuruluşları ziyaret edilmiş ve S T K başkanları ile koordineli şekilde çalışmalarına destek olunacağı sözü verilmiştir. Kastamonu için çalışan tüm S T K'larımız bizler için ayrı bir önem ve değere sahiptir. Kastamonu ilimizde bulunan tüm liselerimiz ziyaret edilmiş, müdür, idareci ve öğretmenleriyle okulların ihtiyaç ve talepleri noktasında bilgi alınıp gerekli çalışmalar yapılmıştır.
Özellikle Kastamonu'da birçok okulumuz Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yenilenerek modern okul binalarımız öğretmen ve öğrencilerimizin hizmetine sokulmuştur. Yerinde incelediğimiz okullarımızın hem bina hem derslik olarak hem de diğer açılardan üst düzeyde olduğunu söylemeliyim. Simitler bizden, çaylar sizden diyerek ilimizin, ilimizdeki taksici esnaflarımızın tamamı ziyaret edilmiştir. Bu hususta bizlere samimi yaklaşım sergileyen taksici es- esnaflarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Özellikle pandemi döneminde eğitim ve araştırma hastanemiz ve yöneticileriyle yakın görüşmeler gerçekleştirilmiş, pandemi döneminde bir tek hastamızın dahi problem yaşamaması adına çalışılmıştır. Bu dönemde en uzak ilçelerimizden dahi gelen hastalar herhangi bir problem yaşamadan tedavileri sağlanmıştır. Buradan İl Sağlık Müdürümüz ve Eğitim Araştırma Hastanemizin idareci, doktor ve sağlık çalışanlarına da özverili çalışmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Pandemi döneminin sıkıntılarını en yoğun şekilde yaşayan ancak çalışmalarında bir an olsun eksiklik göstermeyen sağlık çalışanlarımız takdir ve teşekkürün en büyüğünü hak ediyorlar. Kastamonu Havalimanımızın tanıtımı ve öneminin ifade edilmesi açısından ziyaret edilerek yakından bilgi alınmıştır. Havalimanımız geçen sene Taşköprü yangında olduğu gibi bu seneki sel felaketinde de büyük rol üstlenmiş ve yangın söndürme helikopter ve uçakları ile arama kurtarma ve ambulans helikopterlerine ev sahipliği yapmıştır. Bu büyük yatırımın Kastamonumuz için sadece yolcu taşımacılığında değil, diğer alanlarda da nedenli büyük öneme sahip olduğu açıkça görülmektedir. Mahalle başkanlarımız ve yönetimleriyle istişare toplantıları yapılarak yönetim kadrolarımıza yeni isimler dahil edilerek dinamizm kazandırılmıştır. Kastamonu Merkez ilçemiz yüz yetmiş yedi merkez köye hitap etmektedir. Bu sebeple Subaşı Kırcalar, Şeker bölgesi, Kuzyaka, Araçyolu, Akkaya ve Kaşçılar bölgesinde bulunan yüz yetmiş yedimizin köyümüzün muhtarları ile üç seferde tanışma ve istişare toplantısı düzenlenmiştir. Muhtarlarımızın talep ve istekleri milletvekilimiz, il başkanımız ve il genel meclisi başkan ve üyelerin de katıldığı bu toplantılarda ele alınarak buna göre çalışmalar koordine edilmiştir. Kastamonu coğrafyası itibariyle köyleri çok olan bir ilimizdir. Muhtarlarımızın taleplerinin yerine getirilmesi ve köylerde yaşayan halkımızın problemlerin çözümü noktasında yapmış olduğumuz bu toplantılarımız büyük takdir görmüştür. Kastamonumuzda bulunan yirmi mahallemizde mahalle başkanlarımız ve mahalle koordinatörlerimiz ile pandemi döneminin el verdiği ölçüde mahalle toplantıları düzenlenmiştir. Mahallelilerimizin istek ve taleplerin çözümü noktasında çalışmalar ilgili kurumlarımız vasıtasıyla yerine getirilmiştir.
Haftalık olağan yönetim kurulu toplantılarımız yapılarak yönetim kurulu üyelerimize verilen görevler ve yaptıkları çalışmalar hakkında istişareler yürütülmüş ve bu yönde çalışmalarımız devam etmektedir. Genel merkezimiz tarafından yapılan çalışmalara ek olarak ilimizde üye çalışmalarına hız verilmiş ve merkez ilçe üye sayımız yirmi beş bin üyenin üzerine çıkartılmıştır. Pandemi döneminde ve pandemi dönemi sonrasında da mahalle bazlı esnaf ziyaretlerimiz devam etmiştir. Esnaflarımızın en az hasar ile pandemi dönemini atlatmalarını sağlayacak hükümet tedbir ve destekleri hususunda esnaflarımız bilgilendirilmiştir. İlimize gelen bakanlarımız ile ilimiz esnaf, çiftçi ve diğer sektörlerdeki talepler hususunda istişare toplantıları yapılarak talepler direkt olarak muhataplarına aktarılmıştır. Merkez İlçe Başkanlığı olarak sosyal sorumluluk projelerine destek verilmiş, özellikle pandemi döneminde azalan kan stoklarına dikkat çekmek amacıyla Merkez İlçe Yönetim ve Mahalle Yönetimlerimiz ile birlikte üç sefer kan bağış organizasyonu düzenlenmiştir. Ayrıca Şehit ve Gaziler Derneği tarafından düzenlenen Can Azerbaycan'a Mektubum Var kampanyasına yönetim kurulumuz tarafından destek olunmuştur. Cuma programları düzenlenerek her hafta farklı bir merkez köyümüzde cuma namazı kılınmış, namaz öncesi ve sonrasında köydeki hemşehrilerimizle bir araya gelinmiş, istek ve taleplerinin çözümü için çalışmalar yapılmıştır. Toplamda bir yıl içerisinde yüz yetmiş yedi merkez köyümüzün kırk yedisi ziyaret edilmiştir. Burada bir yıl içerisinde yapılan faaliyetlerimizin kısa bir özetini sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmış oldum. Amacımız önümüzdeki dönem boyunca da çalışmalarımıza gece gündüz demeden fedakarane bir şekilde devam etmektir. AK Parti olarak milletinin refahı için on dokuz yıldır gece gündüz demeden çalışıyor ve sadece kendimiz ile yarışıyoruz. İlimiz için her şeyin en iyisini yapmak gayesiyle hareket ediyoruz. Kastamonu'yu bir turizm başkenti yapmak, ilimizin tarihi ve turistik potansiyelini her alanda ortaya çıkarmak, sanayi ve teknoloji alanında ilimizi hatırı sayılır bir yere getirmek, daha yaşanılır bir Kastamonu için durmadan koşturmak bizlerin gayesidir. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız ile, göz aydınlığımız gençlerimiz ile el ele, kol kola iki bin yirmi üç hedeflerimize yılmadan, yorulmadan koşacağız. Kastamonumuz her şeyin en iyisini hak ediyor. Şahsım ve tüm yönetim kurulumuz adına toplantımıza katılımlarınızdan dolayı kalbi şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürler.